Herkese merhabalar. Trafik ve çevre bilgisi konularını ve sorularını çözmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında sizlere çıkabilecek sorular ve çok çok önemli konularla birlikte artık böyle, bundan böyle arkadaşlar soruları çözeceğiz. Önce konuyu anlatacağım. Daha sonra konuyla ilgili sınavlarda görsel sorular nasıl çıkıyor, nasıl cevap atmanız, vermeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili takip edin, dinleyin, yüzde yüz geçin. Kesinlikle arkadaşlar bakın konuların tamamını anlatarak atacağım. Hem soruları hem sor-, e, konuları dikkatli dinleyen hiç kimse doksanın altında not almayacak. Bundan böyle başarılar diliyorum. Hemen geçelim. Evet. Bugünkü konumuz ışıklı trafik işaret cihazları. Kırmızı ışık dur anlamındadır. Bu ışıkta araçlar durması gerekiyor. Kırmızı ışıkta geçmenin, e, cezası asli kusurdur. kırk yedi bir B trafik cezası uygulanıyor. Bilginiz olsun. Sarı ışık hazırlan anlamındadır. Yolun hem trafiğe açılacağını hem de trafiğe kapanacağını bildiren ışık sarı ışıktır. Yeşil ışık geç anlamındadır. Araçlar ve yayalar kendilerine yeşil yandığında dikkatli bir şekilde geçmeleri gerekiyor. Evet. Kırmızı ışık yolun trafiğe kapalı olduğunu bildiriyor. Aksine bir ışık işaret yoksa durup ne yapmamız gerekiyor? Beklememiz gerekiyor. Sarı ışık da uyarı anlamında yolun hem kapanacağını hem açılacağını bildiren ışık sarı ışıktır. Yeşil ışık yolun trafiğe açık olduğunu bize bildiren ışıktır. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık, yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bize bildiriyor. Emniyetli duramayacak kadar kavşağa yaklaşmış olan araçlar dikkatli geçmeleri gerekiyor. Diğer araçların durmaları gerektiğini bize bildiriyor. Yani yeşilden sonra, bakın yeşilden sonra sarı ışığın yanması demek yolun trafiğe kapanacağını, yani kırmızı ışığın yanacağını bildirir.
Kırmızı ile birlikte sarı ışık yanarsa, bakın burada da şekilde görüyoruz. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu bildirir. Açılmak üzere. Beklemekte olan sürücülere diyor ki kalkışa hazırlanacaksınız. Dikkatli bir şekilde hazırlıklı olun. Yeşil yandığında hareket edin. Bakın sarı ışıkta hareket edin demiyor. Burada da dikkat etmek gerekiyor. Sınavlarımızda şöyle bir soru geliyor. Fasılalı yanıp sönen kırmızı ışıkta ne yapılır? Hangi trafik levhasıyla aynı anlamdadır diye soru geliyor. Fasılalı yanıp sönen kırmızı ışık burada da şekilde görüyoruz. Bakın görselde yanıp sönüyor. Burada anlamı nedir? Dur levhasıyla aynı anlamdadır. Durulur. Yolun trafiğe açık olup olmadığı kontrol edildikten sonra yol müsaitse geçilir. Yani fasılalı kırmızı ışığı dur, gördüğümüz andan itibaren hızımızı azaltıyoruz, yavaşlıyoruz ve mutlaka duruyoruz. Kontrollü bir şekilde geçmiyoruz arkadaşlar. Bakın duruyoruz, sağımızı solumuzu kontrol ettikten sonra geçiyoruz. Evet, bu önemlidir. Dur levhasıyla aynı anlamdadır. Fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışık uyarı anlamındadır. Bize bu yolun yavaş ve dikkatli geçilmesini gerektiğini bize bildiriyor. Yol ver levhasıyla aynı anlamdadır. Yol ver levhasının anlamı nedir hocam? Aynen kırmızı ışık gibidir. Yol ver levhasına yaklaştığınız anda hızınızı azaltmanız gerekir. Karşınızdaki araca yol vermeniz gerekir. Bakın çok çok önemlidir. Yol ver levhasının olduğu işarette mutlaka yine duruyoruz. Hızımızı azaltıyoruz ve karşımızdaki araca yol verdikten sonra dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Fasılalı sarı ışık yol ver levhasıyla aynı anlamdadır. Yine sınavda soru olarak gelir. Evet, hemen sınav sorularını çözelim. Bakın sınavlarda çıkan sorular ışıklarla ilgili. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamdadır? Aralıklı yanıp sönen sarı ışık tabii ki yol ver levhasıyla aynı anlamdadır. Doğru seçenek Denizli seçeneği.
Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık hangi levhayla aynıdır sormuş olsaydı dur levhasıyla aynı anlamdadır. Burada bakın azami hız sınırımız elliyi gösteriyor ve bütün yasaklamaların sona erdiğini gösteren Adana seçeneği. Diğer sorumuz, kavşağa yaklaşan bir sürücü trafik işaret ışığının aralıklarla kırmızı yanıp söndüğünü fark etmiştir. Bu durumda sürücü nasıl davranmalıdır? Bakın aralıklarla yanıp kırmızı yanıp sönüyor. Şurada kırmızı yanıp sönüyor. Neydi? Dur levhasıyla aynı anlamdaydı değil mi? Durmalı, ilk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. B. Hızını sabit tutmalı, kontrollü bir şekilde geçmeli. C. Hızını azaltmalı, kontrollü bir şekilde durmadan geçmeli. D. Durmalı, ilk geçiş hakkını diğer yönden gelen araçlara vermeli. Arkadaşlar aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık görselde yandı. Bakın görsel sınav sorularımız soruluyor artık bildiğiniz gibi. Görselde yanıp sönüyor. Kırmızı ışık. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Öncelikle durmalı ışıklarına bakıyoruz. Hemen B, C'yi eledik. Bakın Denizli seçeneğinde ilk geçiş hakkını diğer yönden gelen araçlara vermeli seçeneği doğrudur. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Demek ki aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık hangi trafik levhasıyla aynı anlamdadır sorumuzun cevabı dur levhasıyla aynı anlamdadır. Yıldızlı sınav sorularımızdan. Hemen geçelim. Diğer sorumuz, ışıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? Evet bakın trafiğe kapanmak üzere. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık, kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık, aralıklı yanıp sönen sarı ışık, aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Dikkat edin, yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildiren ışık hangisidir diyor. Kapanmak üzere. Yeşil ışıktan sonra bakın yeşil ışıktan sonra bakın burada yeşil, sarı ve kırmızı. Yeşilden sonra sarı ışık yanarsa yol trafiğe ne yapar? Kapanır. Hareket halindesiniz. Yeşil ışık yanıyor. Sonra sarıya döndü. Bize ne diyor? Hızınızı azaltın. Geçmeyin diyor. Bakın geçmeyin. Sarı ışık yandı. Geçmeyin. Yavaşlayın. Yol trafiği artık kapanacak. Evet bakın kapanacak. Ve durun. Kırmızı ışık ne zaman yeşile dönerse kırmızıdan sonra sarı ışık yanar. O zaman dikkatli bir şekilde geçin diyor. Cevap Adana seçeneğidir.
Diğer bir sorumuz şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yanması sürücüye neyi bildirir? Bakın kırmızı ve sarı ışık yanıyor. İkisi birlikte yanıyor. A. Yolda bakım çalışması olduğunu, B. İleride hemzemin geçit bulunduğunu, C. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu, D. Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu. Kırmızı ile sarı ışık birlikte yanarsa yol trafiğe açılır değil mi? Yeşil ışık yanar. Yani yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu bize bildiriyor. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Hemen diğer sorumuza geçelim. Görsel şeklinde de sorulabilir. Bakın bu ışıklar. Her iki ışık da yanıp söner. Yani ikisi de yanar ve e, bu şekilde de bu soru sorulabilir. Dikkat edelim. Yaya geçidi levhası. Bakın okul geçidi. Yaya üstünlüğü yanlış anlaşılmış. Bakın. Yayalara geçiş yasak olduğu halde yayalar yaya geçidini kullanmaya devam ediyor. Burada yayalar yanlış yapıyor. Dikkat edelim. Yaya geçitlerinde de karşıdan karşıya geçerken mutlaka dikkat etmemiz gerekir. Diğer bir sorumuz aşağıdakilerden hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir? A. Kırmızı ışıkta, B. Sarı ışıkta, C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta, D. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta. Bakın durulur diyor. Şimdi durulur dediğine göre burada bir püf noktamız var bakın. Kırmızı ışıkta durulmaz. Kırmızı ışık yolun trafiğe kapalı olduğunu gösteriyor. Evet, duruyoruz ta ki ne zamana kadar? Yeşil yanana kadar. Ama bakın bize burada ne diyor? Durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir. Demek ki burada bir püf noktamız var. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta duruyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ettikten sonra dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Diğer bir sorumuz şekildeki ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık birlikte yanmaktadır. Bakın kırmızı ile yeşil oklu ışık birlikte yanmaktadır. Bu durum sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Düz gidilebileceğini, B. Sadece sağa dönülebileceğini, C. Sadece sola dönülebileceğini, D. Yolun tüm yönlere açık olduğunu.
Burada dikkat ederseniz düz gidilemez. Yol trafiğe kapalı. Sadece sağa dönülebileceğini bize bildirir. Bakın hangisini yapabilir diyor. Neyi bildirir? Sadece sağa dönülebileceğini bize bildiriyor. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, şekildeki kavşakta ileriye yeşil. Bakın bu da yine bir görsel sorumuz. Yine üç tane aracımız seyir halinde. Işıklar yanıyor. Kırmızı ve yeşil oklu ışıklar yanıyor. Ve bize soru sorulmuş. İleriye yeşil. İleriye giden araç hangisidir? Hemen yazalım önüne. iki numara. Yeşil ışık yanıyor. Sola hangisi dönüyor? Bakın bir numara. Kırmızı arkadaşlar. Kırmızıyı yazdık. Karşısına yol trafiği kapalı demek ki. Sağ yeşil oklu ışık. Yani üç numaraya da yeşil yanıyormuş değil mi? iki numaraya ve üç numaraya yeşil yanıyor. Bakın arkadaşlar hemen ne yapalım? Yuvarlak içine alalım. iki ile üçü. Evet, bize sorulan soru. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yollarına devam eder diyor. Bakın yollarına devam eder. Hangisine yeşil yanıyor ise onlar yollarına ne yapar? Devam eder. iki ile üç hangi seçenekte var? Tabii ki Denizli seçeneğinde var. Evet, tabii ki yıldızlı sınav sorularımızdan. iki bin yirmi iki yıldızlı yılımız arkadaşlar. Bizim sorularımız yıldızlı, çok çok önemli sınav soruları, kaçırmayın. Arkadaşlar bakın iddia ediyorum, kesinlikle bizi takip edin. Hiçbir şekilde ehliyet sınavlarından kalmayacaksınız. Evet, devam edelim hemen. Diğer bir sorumuz, aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında yeşil ışığın yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Bakın yeşil ışık yanıyor. Seyir halindesiniz, hareket halindesin, araçla gidiyorsun. Bir nolu araç. Diyor ki durmadan dikkatli geçmeli. Evet. Geçiş hakkını yayalara vermeli. Bakın burada bir yaya yok değil mi? Durup yolu kontrol ettikten sonra geçmeli. Sağdan gelen araçların geçmesini beklemeli. Dikkat edin. Yeşil ışık yanıyor.
Durmadan dikkatli geçmeniz gerekir. Yani Adana seçeneği doğru cevap yine yıldızlı sınav sorularımızdan. Evet, diğer sorumuz. Kırmızı ışıklı trafik işaretinde veya yetkili memurun dur işaretinde geçme trafik kazalarında nokta nokta sayılan hallerdendir. Az önce de konuya başlarken söylemiştik arkadaşlar. Kırmızı ışıkta geçmek asli kusurdur, değil mi? Kırmızı ışıkta asla geçmiyoruz. Kırmızı kan demektir, ölüm demektir. Asla geçmiyoruz. Bekliyoruz. Karşımızdaki araçlara yol verdikten sonra geçiyoruz. Evet. Bakalım hemen ışıklı oklar ve ana trafiğin yeşil yanmaktayken yeşil ışıklı ok kırmızı yanıyor ise ok yönünde gidecek olan sürücüler beklemek zorundadır. Yani ışıklara ne yapacağız? Uyacağız değil mi arkadaşlar? Bakın yayaya kırmızı yanıyor. Yaya beklemesi gerekiyor. Yayaya figürlü yeşil ışık yanıyor. Tabii ki dikkatli bir şekilde karşıya geçmesi gerekir. Evet. Yani sesli ve yazılı ışıklar, ışıklara ne yapacağız? Uymamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup kanalımızdaki daha önce atmış olduğum ehliyet sınav sorularını da çözüp ve beğeni yaparak bizlere yardımcı olabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki trafik sorularında ve konularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.